Evet, şimdi bir izleyicimiz yazmış. Demiş ki Covid'den hayatını kaybeden hekimleri ve sağlık çalışanlarının bir alkışla geçiştirildiğini, hiçbir özlük hakkımızın düzeltilmediğini, sistemden kaynaklanan sıkıntıların sağlıkta şiddete neden olduğunu söylemiş. Bunu da paylaşalım. Şimdi esnafımıza bir bakalım. İşte öğrencilerimizin durumu böyle. Mezun olduktan sonra borçla boğuşuyorlar. Daha hayata atılamadan borçla boğuşuyorlar. Vatandaşımızın durumu keza ortada. Peki esnafımızın durumu ne? O da vahim. 4 yılda 479 bin esnaf battı.
İşler nasıl?
İşler çok düşük. Piyasa çok cansız.
Eskiye göre?
Eskiye göre çok çok fazla düşük.
Ayakta kalabilecek misiniz?
Yani bu gidişte bilemiyoruz tabii ki. Herkes dayanabildiği kadar dayanıyor.
Dayanamayan iflas bayrağını çekiyor, kepenk indiriyor. Sayıları ise her geçen gün artıyor. Son 4 yılda yarım milyona yakın esnaf ekmek teknesini kaybetti. 479.736 esnaf sicil kaydından düştü, mesleğini terk etti.
Esnafın kepenk kapatması demek, ülkenin kepenk kapatması demek. Eğer tedbir alınmaz ise çok daha fazla sayıda esnafımız iflas etmeye devam edecek.
Nasıl geçineceğiz bilmiyorum. Benim cebimde para yok şu an mesela. Gerçekten para yok. Yani akşama kadar bir tavuklu pilavla idare ediyorum ya. Samimi söylüyorum, bir tavuklu pilavla idare ediyorum ya. İnsanların cebinde para yok, iş nasıl olsun?
Alanın cebinde para yok, satanın da kasasında. Güçlükle ayakta duruyor esnaf. Yılın ilk 6 ayında iflas eden esnaf sayısı 58 bine dayandı. Kayıtlara göre sadece geçen ay iflas edenlerin sayısı 10.826. Kepenk indiren esnaf sayısı bir ayda %30 arttı.
Yani yüz binlerce esnafımız aç kalmış durumda. AKP iktidara gelirken verin yetkiyi, görün etkiyi diyordu. Daha fazla refah, daha fazla zenginlik vaat ediyordu. Ama maalesef tek adamlık yönetim sistemi Türkiye'yi iflaslar ülkesi haline getirdi.
Artan döviz kuru, yüksek maliyetler ve son 24 yılın zirvesine çıkan enflasyon en çok küçük esnafı vurdu.
İşler direkt bıçak gibi kesiliyor. Giderlerimizi düşürmeye çalışıyoruz.
Işıklar neden kapalı?
1, 2, 3, 4, bir dolap var 5. 650-700 lira elektrik geldiğinden dolayı kapatıyoruz.
Burası Bakırköy'ün en işlek caddesinin üzerinde bulunan bir pasajın hemen girişindeki bir çiçekçi dükkanı. Dükkanın ışıkları kapalı çünkü iş yeri sahibi yüksek gelen elektrik faturasını düşürmeye çalışıyor. Bu 10 metrekarelik dükkanda da bugün tek başına çalışıyor. Oysa bundan birkaç yıl önce iş yeri sahibi Ercan Okçu'nun 3 katlı bir çiçekçi dükkanı vardı ve yanında 5 kişi çalıştırırdı. İşleri öyle yoğundu ki siparişlere yetişemezdi. Ancak bugün saat 1.30'a gelmesine rağmen hala hiç siftah yapamadı.
Mum gibi eridik. 350 metre 3 katlı dükkanım vardı şurada ileride. Sonunda düştü, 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 düştü. Ne araba kaldı, ne ev kaldı, ne eleman kaldı. Kasaya bakalım.
Altına bakalım.
Kağıt para
Yok hanımefendiciğim, yok. Günde ben burada 300 liralık iş yaptığım zaman mutlu eve gidiyorum.
60 yaşındaki Ercan Okçu aslında çoktan emekli oldu. Aldığı emekli maaşı geçimine yetmediği için işini bırakamadı. Ama bugün kazandığı günlük gıda masrafını bile karşılamaya yetmiyor.
Dün 100 liralık bir iş yaptım. Sabah kahvaltısına 15 lira verdim. 40 lira öğle yemeğine verdim. 20 lira yol parasına verdim. Sabah da geldim bir 15 lira kahvaltı yaptım. Ne oldu? 10 lira 15 lira cepten yine gitti. Öğle yemeğini yemek için en az 3 tane lokanta dolaşıyorum. Mesela 1,5-2 sene lahmacun yemiyorum. Niye? 25 lira.
4 gün önce dükkanına aldığı çiçekler satılmadığı için artık çürümeye başladı. Zarar her geçen gün katlanıyor.
1400 liralık mal aldım kızcağızım. 300 lira gidiş geliş nakliye vermişim. Ne etti? 1700. Değil mi kızcağızım? Bak aldığım mal. Daha 400 liralık iş yapmamışım. 4 günde 400 lira para cebime girmemiş. Ve bu malın 3 gün sonra %80 kesinlikle çöp olacak yani.
Evet, Maliye Bakanı ne demişti? Kurdaki oynaklığı durdurduk demişti.